Kelimeler yanlışlıkla değil, yalnızlıkla çıkmıştı dilimden. Kalmayı geçtim de sen gitmeyi bile beceremedin. Her veda son bir bakış ister ya, sen o bakışı da unuttun. Kaybettiklerim kaldı dilimde. Gel demeyi o kadar çok isterdim de, sen şimdi gidişinin hesabını yaparsın. Bilirsin belki, tutarsız sevdim biraz. Nöbet tutardım uykuma, düşlerim bozulmasın diye. Bir an açılsa gözlerim, gidişinin solgunluğu kaplayacaktı şafağıma. En çok da gün doğumunu izlemeyi severdim. O tarafa gitmeseydin. Acı mı veriyor bilmiyorum ama sevmiyorum artık izlemeyi. Şimdi daha bir keskin kokuyor sensizlik. Nedense ihtiyacım olmadığı halde daha hızlı soluyorum bu aralar. Ve sen hala gülüyorsun. Ne demeliyim bilmiyorum bayan. Bensiz de mutlu oluyorsun ya. Sen yoksun. Daha bir dikkat çekiyorum. Daha çok can çekişiyorum. Sana ait olmayan gözler çevriliyor çehreme. Yalan söyleyemediğimden belki kimseye gitti diyemiyorum. Kim bilir daha seni nerelerde yaşatıyorum. Arada gülüyor gibi yapıyorum, İnananlar bile oluyor. Sövülecek yanını ben hala seviyorum be kadın. Sonra susuyorum, susturuluyorum. Medcezir hesabına düştük biraz. Ben hep gelirdim de sen yine giderdin. İtiraz etmezdim. Öyle olsun bayan, öyle olsun. Çok mu saftım, yoksa çok mu kaptırdım? Sahi ya, uzun uzun gözlerine dalardım. Ne bileyim işte, bir vardın, şimdi yoksun, yoksun.